Ben kalkayım artık. Sen de uyumak istersin belki.
Yok canım, ne uykusu, erken daha.
Olsun.
Cem, niye burada kalmıyorsun?
Anneme söz verdim bu gece sende kalacağım diye. Bekler şimdi.
Niye söz verdin ki?
Ne yapayım? 40 yılda bir geliyorum zaten İstanbul'a. Özlemiş kadın. Sabah annemle senden bahsettik biraz.
Benden mi? Annen hatırlıyor mu ki beni?
Hatırlamaz olur mu? Kaç kere geldin bize öğrenciyken. Hem annem çok cindir, unutmaz.
Hakikaten cinmiş, şaşırdım.
Bennu'yla konuştuk. Fenerköy'ünde yaşamaya karar verdik dedim. Uçtu sevincinden.
Yapma Allah aşkına. Beni o kadar iyi tanımıyor ki.
Sen öyle zannet. Ne dedi biliyor musun? Ben hep inşallah Bennu'yla evlenirsin diye dua ettim. Ama sen gittin, Rüya ile evlendin dedi.
Öyle demesin. Rüya iyi kızdır.
Ama annem seni daha çok sevmiş. Ne yapalım yani? Haksız da değilmiş.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yok daha iyiyim. Şu boyunluk falan çıkarsa daha rahat edeceğim ama.
Az kaldı güzelim, sabret biraz. İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Alıyorum merak etme.
Bennu nasıl? Arkadaşı sizde mi hala?
Bilmiyorum gitti galiba.
Çok tatlı bir herif ama ben sevdim yani.
Öyledir. Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Anneme yemeğe geldim.
Aa ne keyifli.
Yarın ararım seni.
Tamam canım. İyi geceler.
Burak'la mı konuşuyorsun yine?
Evet.
Çabuk affettin. Ölüyordun çocuk yüzünden.
Saçmalama. Kaza geçirdik biz. Herkesin başına gelebilir.
Burak içkiliydi.
Ben de içkiliydim. Ona da içme kaza yapacağız falan demedim.
Ay tamam, konuşulmuyor seninle.
Konuşmayalım o zaman. Cem abi gitti mi?
Gitti.
Ne oldu? Neyin var senin?
Yok bir şey.
Arkadaşı buradaymış daha. O Fenerköy'üne dönmemiş.
Bu Cem, hastanede Bennu'nun yanından hiç ayrılmadı. Gördüğüm kadarıyla bayağı yakınlar. Yeni erkek arkadaşı galiba. Kerem kıymet bilmezse bir bilen çıkar tabii. O çocukla mutlu olur inşallah. Hak ediyor kız.
Çıkıyor musun?
Cem'le buluşacağım ama içim rahat etmiyor. Telefon edip gelmeyeceğim desem mi?
Ya iyiyim ben abla, git sen.
Emin misin?
Kesinlikle. Hadi bekletme Cem abi, sen çık.
Peki. Bak bir şeye ihtiyacın olursa beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam, arayacağım söz.
İyiyim ben ya.
Bennu.
Meleği görmeye geldiysen o iyi.
Hayır
Bugün yanında kimse de yok, rahat rahat ziyaret edersin.
ben seni görmeye geldim Bennu.
Beni mi?
Dinle beni.
Ne olursun karşıma çıkma artık ya.
Lütfen dinle.
Bana birazcık değer veriyorsan rahat bırak beni.
Biliyorum senin için sözlerimin değeri yok.
Evet, yok.
Ama seni seviyorum Bennu. Bana inanman için ne yapabilirim söyle.
Artık çok geç Kerem, üzgünüm.
Hayır geç geç diye bir şey yok. Ben seni seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Lütfen bırak gideyim.
O adam ama. Buna izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Senden izin istemiyorum ki. Kolumu bırakır mısın?
Peki bırakacağım. Ama beni sevmediğini söyle. Ha? Bennu bak bana. Bana bak ve seni artık sevmiyorum de. Söz veriyorum bir daha karşına çıkmayacağım.
Kerem ne olur.
Hadi seni sevmiyorum de. Hadi söyle.